Bu bölümde teras evlerde gezmeye devam ediyoruz. Burası ikinci villa, B evi olarak geçiyor. Burada özellikle muazzam yer mozaikleri ilgi çekiyor.
Burası oturma birimi iki. Oturma birimi ikinin giriş kısmında bulunan dört sütunlu bir avluda geçilerek evin diğer ihtiyaçlar için kullanılan mekanlara ulaşılmaktaydı. Küçük tuvaletin üç tarafında oturma sıraları bulunmaktaydı. Lağım bir kanal vasıtasıyla boşaltılmaktadır. Duvar resimlerinin üzerinde evin sahibi Vibius Talinus'un adının da aralarında bulunduğu çok sayıda kazınmış yazı grafitisi vardır.
Burası tuvalet ve hemen kanalizasyon borusu görünen.
Bakın, altta da mozaik, mozaikler var. Altta muazzam mozaikler var. Yer, yerdeki mozaiğe bakar mısınız? Olağanüstü.
Burası Batı Külliyesi. Burada avlu veya iç avlulu en az beş lüks villa var. Odaların çoğu freskler ve sanat eserleriyle dekore edilmiş. Ayrıca bu bölümde tüm evlerde akan su ve küvetli banyo ziline rastlanmıştır. Bu bölüm Anadolu'nun batısında Roma dönemine ait en büyük antik zemin mozaik koleksiyonunu barındırır.
Evet, Yamaç ikinin duvar resimleri. Roma evlerinde günlük hayata duvar resimleri eşlik ederdi. Odaların işlevine göre dekorasyon sistemi ve özel figürler, sahneler seçilirdi. Bu resimlerde işlenen konular ev sahibinin eğitim ve toplumsal sosyal düzeyini yansıtmaktadır. Yamaç Ev ikideki duvar resimleri milattan sonra ikinci yüzyıldan üçüncü yüzyılın ortalarına kadar çok sayıda tabakalar halinde yapılmış ve günümüze ulaşmıştır.
İlham Perileri Odaları.
Evet, burası oturma birimi iki. Burası milattan sonra üçüncü yüzyılda tümüyle tahrip olana dek erken Roma İmparatorluk dönemindeki temel planını korumuştur. Batıda girişten küçük bir peristilli avlu, avluya ulaşılır ve bunun batı kısmına milattan sonra yedinci yüzyılın başlarında bir değirmen yapılmıştır.
Merkezi peristil avlunun etrafında ana ve yan odalar gruplanmış, güneyindeki lüks donatılmış bir oda ise misafir kabulü için kullanılmıştır. Kazılar sırasında üçüncü yüzyılda son oturma evresine ait çok sayıda eşya ele geçmiştir. Evet, burası oturma birimi yedi. Bugün oturma birimi yediye evin üst katından bir merdivenle inilerek ulaşılmaktadır. Batıdaki asıl girişin üzerine Bizans döneminde başka bir yapı inşa edilmiştir. Merkezi peristil avlunun güneyinde mermer kaplamalı heykel nişli bir odaya, batısında ise küçük odalara geçilmektedir. Milattan sonra üçüncü yüzyılda nişin içinde İmparator Tiberius ve Livian heykelleri ve bronz bir yılan bulunmaktaydı. Avlunun mermer zemini üzerine milattan sonra üçüncü yüzyılın üçüncü çeyreğinde meydana gelen depremde tahrip olan çok sayıda sikkenin izleri görülmektedir. Evet, bakın altta yine muhteşem mozaikler var. Ve maalesef atılmış bir su şişesi. Buraya girenler genellikle yabancılar olduğu için bu su şişesini de muhtemelen yabancı biri atmıştır. Burası bir nolu oturma birimi. Bugünkü görünüşü milattan sonra üçüncü yüzyıldaki en geç dekorasyon evresini yansıtır. Yamaç Ev ikide zemin ısıtma ve odanın kuzeydoğusunda bir küvetle donatılmış olan hamam ile tiyatro odasında bulunan yüksek kalitedeki duvar resimleri eşsizdir. Bu resimlerin ortasındaki kısımda gerçek boyutta hizmetçi figürler arasında tiyatro sahneleri betimlenmiştir. Üst kısımlarda resimler ise kuzey duvardaki mitolojik resim günümüze ulaşmıştır. Bakın buranın tiyatro odası olduğu söyleniyor.
Evet, salondaki odalardan biri fresklerin konuları nedeniyle tiyatro odası olarak adlandırılır. Burada giriş açıklığının solunda Orestes oyunundan bir sahne tasvir edilmiştir. Fresklerde oyuncular maske takmış olarak görülür.
Evet, burası da yamaç evlerden Efes şehrinin görüntüsü. Yani bir zamanlar yamaç evlerde oturan soyluların şehri gördüğü manzara bu. Bakın bu hemen Kuretler Caddesi ön taraf. Celsus Kütüphanesi'ne bakıyorum. O da sanırım şurada ileride. Bakın. Celsus Kütüphanesi burası. Kuretler Caddesi ve ileride tiyatro. Evet, yamaç evlerden şehrin görüntüsü bu.